Sizlerle birlikte futbol oynuyoruz. Şimdi ayaklarımıza başlayalım. Arkadaşlar bugün bir tane paket açacağım. O paketin içinden inşallah güzel bir şey çıkar. E, çünkü e, oyun bedava elmas veriyor. El, e, MyClub parası veriyor biliyorsunuz artık. Ve bana da verdi. Şimdi e, ben o, o, o parayla bir tane, sadece bir tane kutu açacağım. Kutu değil de paket diyelim. Acaba burada Fernandes ya da Cristiano Ronaldo çıkartabilecek miyiz? Bunu çok merak ediyorum.
Efe bak
Evet sen de gel hadi. Bruno Fernandes. Adama tek, Messi'ye tekme atacak herhalde. Ve elli elmasımız geldi. Açalım hemen. Bir saniye. Heh. Biraz kısalım şu oyunumuzu. Heh. Şimdiki. Sözleşme diyelim. Aa dur ama şeyimizi almadık. seksen e, var şu an. Şuradan buna girelim. E D futbol. E, E futbol parası alalım. yüz otuz oldu. Şimdi bir tane açacağız. Sözleşme. Kadromuza bir adamımız daha gelecek. Özel oyuncu listesi. Ee, bu muydu bizimki? Tümüne bir bakalım. Evet, bu. Casemiro Manchester United'a mı geçti? Şimdi bundan bir tane açacağız.
Efe seviyor.
Emir hadi bas buna. Emir açtı. Anlaştı Emir. Ha. Açıyoruz. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Açıyoruz. Dört yıldız. Bu ne? Bu ne lan?
Monoton.
Bu ne? Bunu gördüm galiba. Sanko mu? Sanko çıktı herhalde. Bailey diye bir şey çıkarttık. Atla diyelim. Bakalım şimdi. Bu hangi sıraya giriyor? Bailey. Nerede? Ha yine de çok kötü.
Teyze çekiyor mu abi? Çekiyor mu?
Çekme. Sen de çektin oğlum, Allah Allah. Hiçbir şey, hiç güzel bir şey çıkmadı.
Efesime bakacağız.
Bunlarda bir şey var mıydı?
Ona baya bakalım size.
Ne diyorsun Emir? Onu almayacağım bile, takmayacağım bile kadroma. Görevlerde bir şey varmış.
Bakalım futbol puanları. Futbol puanı gelmiş. Maç yapalım. Bir tane. Maç diyelim. Kesin yine yenileceğiz. Etkinlikler. Starter. Tamam. Abi, abi bir dakika. Almadan önce bir şeye bakmak istiyorum. Adalet sözleşme. Adalet sözleşme. Sözleşmelerden bir şey yapacağım.
Efe dikiyor
Adalet sözleşmesinden sanırım ben bir şey yapılıyordu sözleşme. Daha mı yapılıyordu acaba? Hatırlamıyorum. Basma basma hiçbir şey. Basma. Peki. Buradan değil. Ama bir yerden sanki bir sözleşme yapılıyordu diye hatırlıyorum. Bakalım. Mağaza diyelim. E, futbol puanlarından ne alabiliyoruz acaba? Oyuncular.
Efe bana da geliyor mu?
Ya bu alınmıyor mu? Olmadı. Hmm. Ama niye alamıyoruz? Benim yeteri kadar futbol param var abi. Neyse boş verelim. Biz dediğimiz sözleşmelere geçelim. Dın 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 dın. Nerede abi bu?
Efe bana dinliyor mu?
Şu an hiçbir şey yok ki burada Emir. İlya takası için yeni paketler. Ne bu? Hadi bakalım. Hedef değil. İbra- İbrahimovic zaten bende var ama. Milan ne diyor?
Efe bana diyor mu?
Oğlum bir dakika. Bir dakika.
Efe diyor.
Bir dakika. Hiçbir şey yok şu an. Emir'i susturmayı becerdik arkadaşlar. Şimdiki. Acaba kırk bir bine oyuncu alınıyor mu? Ona bakalım. kırk bir bine gidelim. Bakalım elli bir bin var. Hala bakıyorum. Yok mu acaba ya? Ah. otuz dört binlere geldik. Bakalım. Pjanic. Alalım abi Pjanic. İyidir. Bunu da alalım ve videomuzu bitirelim. Pjanic. Pjanic'imiz geldi. Neyse arkadaşlar bu kadar, görüşürüz. Bay bay.